Bugün sağlıklı bir pazar kahvaltısı hazırlıyoruz beraber. Çocuklar, bu tabağa çok dikkatli bakın bakalım. Hangileri sağlıklı? Karar verin. Çünkü onları tek tek tabağımıza taşıyacağız. Çok dikkatli bak çünkü videonun sonunda bir oyun var. Bakalım bulabilecek misin? Ah, yumurta çok sabırsız. Sağlıklı olduğu için sağlıklı tabağımızda yerini aldı. Zeytinler de uçarak tabağımıza yerleşti. Evet, peynir de çok sağlıklı. Peynir de tabağımıza yerleşmek için gitti. O da yerini aldı. Salatalığımız takla atarak tabağa ulaştı. Ve sırada süt var. Ah, dökülmeden tabağa ulaşabildi. Ve domateslerimiz de takla atarak gidiyor. Evet, sağlıklı tabağımızı hazırladık. Çocuklar, burada sağlıklı olan bir yiyecek daha var. Dikkatli bak ve bize hangisinin sağlıklı olduğunu yorumlarda yaz. Tabağımıza hangisi yerleşmeli?